Tabii tabii Özgeciğim. Memnuniyetle geleceğiz Duru'nun doğum gününe. Evde mi yapmayı düşünüyorsun? Aa, ne kadar iyi düşünmüşsün. Dışarıda kutlamak çocuklar için her zaman daha eğlenceli. Biz senden o zaman yer konusunda haber bekliyoruz. Teşekkür ediyor.
O hayatım demek Özge davet etmek için bizzat aradı ha?
Evet Fikret. Fikret, ne yapacağız? Bizim hemen hediye almamız lazım. Biz ne giyeceğiz? Biz ne bileyim eğlenceli bir şeyler giymemiz lazım. Ne yapacağız Fikret?
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Ben bir kahvemi bitireyim. Merak etme. Alırız hayatım. Alırız. Güzel bir hediye alırız, merak etme.
Ne kadar genişsin, ne kadar rahat bir insansın. Peki. Çünkü kız torun da ne bileyim.
Bugün Duru'nun günü. Şimdilik her şeyi unutacaksın Onur Sarı. Akşam Lale'ye her şeyi anlatacaksın. Ondan sonra da onun seni affetmesi için dua edeceksin.
Bu cadının burada ne işi var Fikret?
Ne bileyim hayatım, yani Özge çağırmıştır.
Özge'ye de teessüf ederim o zaman. Hayır, biz uzaklaşmaya çalıştıkça içimize sokuyor adeta.
Ya ne yapsın kızcağız? Aa.
İnanamıyorum.
Bıraktım ben onun yerine, başka var mı?
Yok yok, bu son zaten. Annem şey dedi, Nergis kalsın dükkanda, o kapatsın. Biz zaten buraya bir daha gelemeyiz, evde buluşuruz.
Tamam, söyledi bana zaten. Hadi kolay gelsin.
Hadi dikkat et sen de.
Tamam, görüşürüz.
Onur, teşekkür ederim ben. Birçok şeyi riske atıyorsun. Ama Duru için anlamı çok büyük.
Benim için de öyle.
Fikret, bu Özge neden bizim evli barklı oğlumuza öyle gülümsüyor sorabilir miyim lütfen? Yani sonuçta kendisini istemeyen bir hayat kurmuş bir insana neden böyle bakılır bilemiyorum.
Hayatım niye böyle? Niye böyle düşünüyorsun hayatım yani? Onların ortak bir çocukları var. Duru'nun nasıl hiç böyle davranıyor?
Bilemiyorum.
Babacığım yavaş.
Ah, Özge Hanım da geliyor. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Betül Hanım, her şey çok güzel. Duru hepsine bayıldı. Sizin sayenizde unutulmayacak bir doğum günü geçirecek.
Evet, kesinlikle unutulmaz olacak. <laughs> Yani unutulmazların başlangıcı manasında. <laughs> Özgeciğim yani. Yani işte benim Duru'cuğuma elimden gelen bu. Hediyem burada duruyor böyle işte burası. <laughs> Bakalım başkaları neler alacak.
Ben diğer tarafa bakayım.
Tamam canım.
Ay anlamıyorum ki bu Betül niye yana yakıla çağırıyor bizi?
Söyledi ya, Erol'la Filiz'in dönüşünü kutlayacaklarmış.
Aman diye bizim olmamız şart mıydı? Gerçi onların eve dönüşü de normal değil.
Ay anne hiç öyle deme vallahi. Aynı evin içinde üç çocukla yaşamak kolay mı zannediyorsun?
Ay ne bileyim hiç bilmiyorum, hiç tecrübe etmedim. <laughs>
Tamam tamam hadi gidelim. Kapıyorum.
Hadi hadi.
Duru'cum, hadi bir dilek tut anneciğim. Gel bakalım.
İyi ki doğdun babacığım.
Durucuğum bak, bu da Eylül'ün hediyesi.
Bakalım bakalım. Aç bakalım kızım. Ah! Nasıl, beğendin mi?
Evet anne, çok beğendim.
Teşekkür et ablaya.
Teşekkür ederim.
Duru'cum bu da Ekin'den.
Aa, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Bu bizim hediyemiz Duru'cum. Çok zahmet ettiniz. Çok teşekkürler. Açalım bakalım anneciğim. Aa, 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 aa. <laughs> Çok yakışacak.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ay çok cici. <laughs> Bakalım. Çok yakıştı. Çok teşekkürler.
Şunu da alayım.
Yok yok. Hayır hayır sen alma ya, onu ben gelir alırım bir daha tura.
Tamam hadi canım.
Evet. Bakalım babası Duru'ya ne aldı? Ya.
O kocaman.
Teşekkür ederim babacığım.
Rica ederim. Aç bakalım beğenecek misin?
Yaşasın. Çok istiyordum bebek evimin olmasını.
Bunu duyduğuma çok sevindim. Güle güle kullan, tamam mı?
Babacığım. Anneciğim, babacığım. O kadar mutluyum ki bir arada olduğumuz için.
Babacığım mı?
Babacığım, ben de seninle olduğum için çok mutluyum. Senin doğum gününü beraber geçirebildiğimiz için çok mutluyum.
Baba artık sen de bizimle aynı evde kalacaksın değil mi?
Duru'cum biz bunu hani konuşmayacağımıza söz vermiştik.
Kızım. Lale.
Lale. Lale. Lale senin gördüklerin ben sana anlatacaktım yani.
Neyi anlatacaktın bana ya? Başka bir ailen olduğunu mu? Yoksa inkar mı edecektim? Ben gözümle gördüm.
Hayır, inkar etmeyecektim. Bilmediğin şeyler var gerçekten.
Benim meğer bilmediğim ne çok şey varmış Onur.
Bak inan ki.
Ben inandım. Bu hayatta hiç kimseye inanmadım, sadece sana inandım.
Şimdi diğer ailenle doğum günü kutlamasına devam et. Kızının doğum gününü kutla.
Lale yapma. Lale!
Hayır. Kızımı artık rahatsız etmeni istemiyorum, tamam mı? Onur çok yazık ettin Onur. Çok yazık ettin. Siz de. Siz de çok yazık ettiniz.
Anne göründüğü gibi değil gerçekten.
Hiç biz göreceğimizi gördük. Hadi oğlum yürü. Hiç değilse öbür aileyi kaybetme. Al, bizi kaybettin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.